<laughs> Merhaba arkadaşlar ben Lifluk ve bugün Happy Wheels'ın yeni bir bölümle karşınızdayım Bildiğiniz gibi Happy Wheels kaydedilen bir oyun değil. o yüzden aynı yerden devam edemiyoruz aynı şekilde Çünkü zaten aradan bir sene falan geçti Happy Wheels oynamadı bayağı oldu Uf, Çok enerjik gidiş yaptım bunun sebebi tamamen güneş Abi dışarısı o kadar sıcak ki bakın Şununla kendimi serinletmeye çalışıyorum bakın yani tamam mı? hani böyle karıncayı falan hani karıncayı uçuramaz. Önüne karınca gelse karınca geri gitmez. Her neyse dedim ki uzun zamandır e, bir de bunu da kapatmak zorundayım ayrıca videodayken çünkü diye ses çıkartıyor bok gibi. E, her neyse Uzun zamandır Happy Wheels oynamıyorduk. Happy Wheels çekmiyordum. Dedim ki bir Happy Wheels oynayayım. Ayrıca bu aralar kanal gerçekten çok iyi noktaya gidiyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Like'lar ve yorumlar sayesinde bana destekle bulunuyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Sağ olun. Şimdi başlıyoruz abi. Ee, bu haftanın en çok ratingini alan, en çok oynanan oyunu bu abi ee, ayrıca şu an ev dolu. Annem var, batıkan var. Temizlik var yani evde. Arkadan sesi gelirse hiç şey yapmayın. Başlıyor. Hepimiz domino diyor. Domino. Domino'yu severim. Domino. Bir saniye. Bunu oturup izleyeceğim şimdi. Evet, manyak gibi şu an domino izleyeceğiz. Pür dikkat ve pür sessizlik. Dışık. <laughs> Bozuldu ama. <bak. gülüyor> Arkada intihar etmeye çalışan Ramus'un bile buna güldü lan. <laughs> Adam hayatının son anlarını yaşarken bile şuna güldü. Babuş nasıl çıkıyorduk lan buradan? Ha tamam. Okey. Bozuk lan bu. Çalışmadı bildiğin. Harpoon run. Yani koşturacağız. Koş bakalım. Bir dakika. Pogo ile ben bunu nasıl yapacağım? Çok merak ettim. Pşuu. Evet. Şu ne? Aa. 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 Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Böyle koyacağız. Aa! Bir dakika. Vur babayı. Abi kafayı direkt patlattı. Bu çok kötü oldu. Ben sesi kapatmışım bu arada. Sesi kapatmışım. Ben diyorum niye ses gelmiyor? Şu şeyi iğneyi değdirmemiz lazım. Böyle olmaz. Ay göt, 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 götle, götle vur. Götle vur. Götle vur. Kafa kafa ah! kafa çok kötü oldu. Bir dakika şu açayım. Ha. Evet. Abi yine de yiyordu. Bir dakika pogo Stick bu olmaz ki ya. Ananı. Get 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 get. Diğer bölüm. Cliff fight. Abi sadece cliff fight. Cliff dedi. O oha aldım. Son anda aldım. Son anda aldım. Son anda daha bölümü bilmeden. Abi kesti. Hıvah! Ah ilk ben öldürdüm. Gel! <laughs> Siktir ikimiz de aldı. Biz Osmanlı torunuyuz birader böyle alır adamın kelleyi. Gel buraya gel sen kime saldırıyorsun? Tik git lan! Bak şimdi. Gel gel. <laughs> Çok iyi ya. Gel! <laughs> birader! Sen ne yapıyorsun bir dakika hiç ellemezsem de kendini öldürecek mi? Yaşıyor muyum? Yaşıyorum. Öldüremiyor. Hiç ellemesem de öldüremiyor beni zaten. Adam ayarlayamamış. Oh! <laughs> Dodge Master! Dodge Master! Baba Dodge Master! Bak şimdi hop diye geliyorum. Abi kafayı aldı tabi herif. Kafayı aldı az önce onu nasıl dodge'ladım ben ya? Ya buraya gel gitme bir yere götünden tuttum adamı. Kardeşim götümde bir sorun var. <laughs> Benim baltammış kusura bakma. bu. iyiydi ya bu. Rob Swing Rainbow. Bir de Rob Swing oynayalım. Bayağıdır bunu da oynamıyor. Abi çok tatlı. Ben bir sala. Bak şimdi. Tut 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 tut. Ben gerçekten bir salağım ya. Hiç ellemesen bile adamı tutunacağı var. Hop! Yes. Çok seviyorum ben bu şeyi ya. Arkadaşlar ayrıca daha fazla Happy Wheels için veya daha fazla böyle nostaljik şeylerler için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atın. Arkadaki Ramos'un intihar etmesini istemiyorsanız like atın. Oo. bunun altına mı geçecektik? <laughs> tamam okey. Doğru yerdeyiz. Doğru yerdeyiz de bacak gitti. Ben de ilerleyemiyorum. Hop. Hop. Kendimiz ilerleyeceğiz artık. <laughs> Kendi imkanlarımla. Hayır bacağımı tuttum ha Allah. Bacak gitsin tamam bacakta sıkıntı yok. Aa. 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 Arkadan bindim arabaya bu olsun. Bitiremedim. Bitiremedim. Bitiremiyorum. Yes. Yes. Yeterince hırslıysanız her şey yapabilirsiniz abi. Obstacle course abi bunlar çok güzel oluyor bir saniye. Obstacle course'a küçük oğul ve babayı alalım. Hop küçük oğul ve baba. Şimdi bir dakika yavaş yavaş gideceğim diyor. Yavaş gidersen geçersin. Ben direkt bastım gaza geçtim hiç sıkıntı değil. Hop! Geri takla. Hop! Baba hastalık oynuyor. Baba hastalık oyuncu. Huu. Bakın böyle kanal açabilirsiniz. Hastalık oyuncu diye. Güzel kanal ismi. Ben buldum. Açarsanız gelirlerinizin yarısı benim yalnız. Haberiniz olsun. Safe zone. Aa! Ee. Hı! Patlama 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 patlama. Oh! Çocuğu bıraktık. Yes! Yes! bir kazanan olacak. Zirve sadece bir kişilik bilir. Çocuğa yer yok. Çocuğun amına <laughs> koyayım. Kazanan zirve tek kişiliktir arkadaşlar bunu unutmayın. Hey! Hey! Tamam bu sefer zirve senin olsun. Güle güle. <laughs> bir gene geldi almaya. Teşekkür ederim. Oğlum, oğlum. Oğlum elimi tut. Oğlum. Diğerini nasıl geçirdik lan? Oğlum <laughs> geldim baba geldim oğlum dur lanet olsun seni gibi oğla Allah belanı versin senden bütün hayatım boyunca nefret etmiştim zaten. ben gidiyorum ben gidiyorum gidemiyorum gidemiyorum Gidemiyorum. break cancer break cancer <laughs> Ben gidiyorum. Lanet olsun senin gibi çocuğa. Amına kodum çocuğu. Tam da babalar günündeyiz be. Hep bunu yapmak istemişim küçüklüğümden mesela. Ah. Oh. Oh. Aşk Pogo En sevdiğim bölümlerden bir tane daha. Boink, boink, boink. Lan onlar buna boink. <laughs> uçtu lan nereye uçtu manyak. Tag mom. Sen tag zan, biz tag life'ız. Kardeş. Salak la bunlar. Hiçbir şey yapmadan bunları yeniyorum. I say bruh Now let's get serious. Ne olacak? The wizard. Watch out. I I I am the one on it again. Get stuck. <laughs> Düş lan aşağı. Oh, Pogo'nun da busunu seviyorum abi. Çubuk tutunduğu zaman adam direkt tutunuyor. GG. Vizor, Vizort. GG'yi <laughs> aldık. The Thrasher. Oh! trash. Oh, çöp kutusuyla sana vurdum birader. <laughs> Gördün mü nasıl? Now go fast. Koş. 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 Ünlemli olan yerlerden bir şeyler düşüyor. Oh, Dodge Master, Baba Dodge Master, Baba Dodge Master ee, ve Başarısız bölüm yok. WWE dalışı. Wow, Johnson öldü. Oh. Oha bir dakika şeylerdeki gibi oldu Onlar da kafayı yere çarp Onlar böyle kafayı yere çarpıyorlar sonra tekrar kalkıyorlar falan ya Oyunculuk yapıyorlar çünkü gerçek değil arkadaşlar bir Ay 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 I am <laughs> Uhu. Gel Şöyle azıcık daha azıcık daha Çok az Aha ah oh. oh, işte burayı seviyorum dostum <laughs> İşte burayı seviyorum <laughs> Ben niye her boyunu oynadım cinsellik? <laughs> Hat sapa oluyor. Karın kaslarını yemek istiyorum. Oh, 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 sıra sende, sıra sende. Oh, oh. Tekrar. Oh, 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 Bir dakika. Oh, çok iyi oldu lan bu. Dışk, dışk. Oh. <laughs> Dur ya taş takla atacağım. Yalnız adam da bize yapışıyor farkında mısınız? Sadece biz onu değil. Oh evet tam orası. Ah siktir git lan. <gülüyor> <gülüyor> oh çok iyiydi. Bu çok iyiydi ya. Abi bu çok iyiydi. Ay ay. Oh, Şuradaki adam uçabilir miyiz acaba? bir saniye seni tutacağım şimdi oradaki adama götüreceğim gel bebeğim gel gel <laughs> kafası niye kopmuyor bunun ya bunun kafası niye kopmuyor ben senin bunun kafasını kopartmam lazım buna bir şekilde zarar vermem lazım bu adama taciz etti beni az önce adam beni hep taciz edip hem de bundan kurtulamazsın I'm triggered Oo. Oh. Çok. Oo. Oh. Yes. Siktir git üstünden. <laughs> evet arkadaşlar son bölümü oynuyoruz şimdi. Ne yapayım ben? Evet. Get Billy. Billy kurtar ya yani Billy yakala diyor. 3 2 ve 1. Aa. Billy'yi avla. Geber. Tanrılar kurban istiyor. Bir dakika bu yanlış melodi. <laughs> yanlış melodi. Tanrılar kurban istiyor. Bu, bu kurban bize bolluk ve bereketlik getirecek. <laughs> Her neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Desteğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.